Ha güzel güzel. İyiyiz Allah sen ne yapıyorsun?
Sardırsana. İki saatte çektim bir şey. Bir saat.
Ali, hoş geldin. Nasılsın?
Al dayı şunu al.
Sen de dursun bu ya. Sen not edersin bunu. Bazı şeyleri not edersin. Bu işi sen yapacağın için. Sayın komiserim.
Kaç poz var bunda belli oluyor mu?
Var la, çekip durma la.
He?
Yazıyor şurada, görmüyor musun?
yirmi tane kalmış.
He.
He. Celal dayım biliyor. Celal dayıma bir sor.
Hey bilmiyor. Bilmiyor, o da bilmiyor.
O da bilmiyor. O zaman kim bilebilir?
Yusuf Ziya'ya sorarız ya.
Onu bilse bilse.
Turgay abi bilmez mi?
Hangidir be abi? O da bilemedi.
Kasap bilir, kasap. Yakup'a sor. Aydın Aydın. Aydın. He, Hayrettin Aydın ya, doğru. Ha. Cender mi?
Baba.
Vallahi bizimki.
Ondan da bir bakabilir miyim? Nasıl bir şey?
Abi şeyden Fatma adam neyi biliyor muymuş?
Bay ve bayan kardeşlerimizden sekiz sene evvel kurmuş olduğumuz dernek bugün şu duruma geldi. Hepiniz gözünüzden görüyorsunuz. Dernek binamızda yaptık. İnşallah bundan sonra da daha çeşitli hizmetler yapılacak. Tabii bunlar hepimizin katkılarıyla meydana gelecek. Bundan sonra inşallah şu kızıl güneşin altında oturmayıp daha rahat bir yerde, bir ortamda oturacağız.
Geç kız Özlem, sen de geç oraya.
Daha toplantımız daha huzurlu olacak. Şu mutlu günümüzde Abdülkadir Davarcıoğlu Beyefendi teşrif etmiş, aramızda bulunmaktadır. Kendilerine hoş geldin der, teşekkür ediyoruz. Çamlıdere Doğru Yol İlçe Başkanı Sayın Ahmet Kandemir Beyefendi'ye hoş geldin deyip teşekkür ediyoruz. Demokrat Türkiye Partisi Kızılcahamam İlçe Başkanı Yusuf Ziya Ertürk'e hoş geldin diyor, teşekkür ediyoruz. İlçemiz esnaflarından Camcı Hayrettin Aydın kendileri teşekkür, teşrif etmişlerdir, teşekkür ediyoruz, hoş geldin diyoruz. Kızılcahamam Lisesi emekli öğretmenlerinden Ahmet Yüceoğlu aramızda bulunmaktadır. Kendilerine teşekkür ediyoruz, hoş geldin diyoruz. Bunların arasında isimleri bulunmayan değerli misafirlerimize her birine ayrı ayrı saygılar sunuyoruz. Hoş geldin diyoruz, teşekkür ediyoruz. Aramızdaki yabancı kendi köyümüzden bacılarımız, kardeşlerimiz, evlatlarımız hepsine ayrı ayrı saygılar sunuyor. Hoş geldin diyor, teşekkür ediyoruz.
Şimdi yardımlarınızı esirgemeyin. Bu toplantımız bundan sonra daha neşeli, daha kalabalık, daha huzurlu bir şekilde olması için hepinizden maddi olarak yardım bekliyoruz. Şimdi yardımda bulunacak kardeşlerimizin isimlerini bildirmelerini rica ediyoruz. Başta dernek başkanı Celal Ünsal Beyefendi elli milyon lira. Şimdi geçen sene bazı bağışlar oldu. Bunların şey gelmedi. Burada okundu, para gelmedi. Bu şekilde kimse yardımda bulunmasın. Bunu da istemiyorum. Yusuf Yıldız on milyon. Ali Aksoy on milyon. Hidayet'in oğlu Ali Ünsal elli milyon. Paralar nakit geliyor. Bunlar lafta değil, geliyor paralar. Mehmet Ali Sayar yirmi milyon. Muzaffer Bülbül yirmi milyon. Rasim Yaşar'ın oğlu Akın Yaşar'dan yirmi milyon. Halil Gümüşsoy'dan, Komiser Halil Gümüşsoy, Bekçi Yunus'un oğlu yirmi milyon. İsmail Yıldız on milyon. Sefer Yıldız on milyon. İsmail Yıldız beş milyon. Halil Altıner, Halil dayımızdan yirmi milyon. Yunus Yıldız on milyon. Recep Yıldız on milyon. Bilal Yıldız on milyon. Kasap Yakup Ünal elli milyon. Durali Sayar on milyon. Durali Gürcan yirmi milyon. Muharrem Bülbül on beş milyon. Recep Yıldız, Camcılar Recep on milyon.
Çamlıdere'nin Ağacın köyünden Ali Eser misafirimiz on milyon. Yaşar Gümüşsoy muhtarın amcası beş milyon. Muhtardan yirmi milyon. Celal Yıldız on milyon. Ali Altıner on milyon. Durali Sayar ha, yirmi milyon. Durali Bülbül on milyon. Mamur Altıner on milyon. Ömer Altıner on milyon. Yaşar Ünsal on milyon. İzzet Yıldız on milyon. Çamlıdere Doğru Yol İlçe Başkanı Ahmet Kandemir Beyefendi'den yirmi milyon. Ali Rıza Ünal on milyon. Tahsin Gümüşsoy on milyon. Paralar yabana gitmiyor. Sağ cebimizden sol cebimize girecek. Hizmet yapılacak. Fahrettin Bülbül on milyon. Hangi, hangi sefer? Heh, tamam. P T D'ci Sefer Bülbül'den yirmi milyon. Demokrat Türkiye Partisi İlçe Başkanı Yusuf Ziya'dan yirmi milyon. Eczacı Salih Gürcan'dan yirmi milyon. Ali Gürcan'dan on milyon, İsmail Gürcan'dan on milyon. Tevfik Gümüşsoy on milyon. Bülbül. Fahrettin Faruk Bülbül on milyon. Hasan Yaşar beş milyon. Hasan Yaşar'ın damacı Hacı Bekçi'den beş milyon. Suat Bülbül on milyon.
Halil İbrahim hocamızdan elli milyon, on milyon. Hakim Albayımız Mustafa Davarcıoğlu'ndan yirmi milyon lira. Teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar.
O değil ya.
Komşularımız, bak iki bin iki yılı aidatı ödemeyen komşularımız var. Lütfen bu aidatlarını ödesinler. Bu kampanyalarımız da devam ediyor. Anasının babasının hayrı için. Bir hizmet yaptırmak isteyenler, çeşme, camiye yardım, yol yaptırmak isteyenler.